Kötü adam kimdir? Kötü adam, kendi şahsi amaçları için itaati zorlayan, güzelliği yok eden, acı üreten ve hayatı söndüren adamdır. Jack Vance. Tarih 20 Mayıs 2001'di. Bir pazar günüydü. 20 yaşındaki Carrie Nelson, Amerika'nın güneybatısındaki bir eyalet parkında çalışıyordu. Güney Dakota Üniversitesi'ne gidiyordu. Bu eyalet parkında yarı zamanlı çalışıyordu. Adeta orada mevsimlik işçiydi. Ana görevi parkın girişinde bulunan iletişim istasyonunda çalışmaktı. Parka gelen insanları karşılar, kamp yapanlara araç ve kamp izinleri verirdi. Carrie aktif bir rol aldığı, yüzlerce insanla tanıştığından dolayı burada çalışmaktan keyif alıyordu. Blue Mounds Eyalet Parkı'nda bir kamp alanı, tırmanma alanları, bir tercüme merkezi, bir park rezidansı ve bir iletişim istasyonu vardı. 20 Mayıs tarihinde Carrie sabahın 8'inden öğleden sonra 3'e kadar orada çalışacaktı. O gün onunla beraber orada çalışan yalnızca bir insan vardı. O da Rebecca White'tı. Rebecca White, yorumlama merkezinin bir sunucusu olarak oradaydı. Ama Rebecca'nın o parktaki yalnızca ikinci gün olduğundan dolayı Carrie o günü onu etrafı gezdirerek geçirecekti. Rebecca'nın babası olan Richards bu parkın müdürüydü. Richards o gün karısıyla beraber evdeydi. White ailesi park arazisindeki bir konutta yaşıyordu. O gün saat 1'e çeyrek kala Rebecca iletişim istasyonundan ayrıldı. Park halindeki bir motorlu aracı yorumlama merkezine götürecekti. Rebecca gittiğinde Carrie iletişim istasyonunda yalnız kaldı. Yorumlama merkezi parkın diğer tarafındaydı. Rebecca'nın tercüme merkezindeki işi öğleden sonra 2 civarında bitti, o da üzerini değiştirmek için evine gitti. Rebecca ailesiyle yaşadığı park arazisindeki evine gitti. Geri döndüğünde saat öğleden sonra 2:30 civarındaydı. İrtibat istasyonuna geldi. Hemen irtibat istasyonuna geldi. Arka girişten içeriye girdi. O anlarda Carrie'nin yerde yattığını gördü. Onun kulağından kan geliyordu. Sanki Carrie saldırıya uğramış gibi görünüyordu. Aynı anlarda Rebecca birinin ön kapıdan iletişim istasyonuna girdiğini duydu. Kız paniğe kapıldı, arka kapıdan çıktı ve evine doğru koştu. Evine vardığında ailesine Carrie'ye bir şey olduğunu söyledi. Rebecca, istasyona ön kapıdan giren insanın Carrie'ye saldıran kişi olduğundan korkuyordu. Kendisine bir şey yapmasından korktu ve hemen evine doğru koştu. Hemen annesi 911 aradı. Babası Richard koşarak iletişim istasyonuna doğru gitti. Oraya vardığında Carrie'nin nabzını kontrol etti. O anlarda onun öldüğünü anladı. Richard da 911 aradı.
Ön kapıyı kilitledi, panjurları indirerek orayı terk etti. Biraz sonra bir ziyaretçi oraya girdi. Amacı yalnızca izin belgesi almaktı. Ama içeriye girdiğinde kablosundan sarkan bir faks makinesi alıcısı gördü. Tezgaha doğru gittiğinde tezgahın arkasında yerde yatan Carrie'yi gördü. Bu ziyaretçi de istasyondan ayrıldı ve 911 aradı. O gün parktan 911 arayan 3 insan vardı. İlk arama saat 14:40 civarında Richard'ın eşi Rhonda'dan gelmişti. İkinci arama Richard'dan, üçüncüsü ise parka gelen bu ziyaretçiden geldi. Öğleden sonra saat 3:30 civarında Carrie'nin sevgilisi olan Mike onu aradı. O anlarda Carrie'nin iş yerinden ayrılacağını ve evine gideceğini biliyordu. Mike ise o anlarda bir cenaze törenindeydi. Carrie onun telefonuna yanıt vermediğinde Mike parkı aradı ama yanıt alamadı. O anlarda bilmese de Carrie çoktan hayatını kaybetmişti. Yetkililer 911 çağrılarının yapılmasından yalnızca birkaç dakika sonra oraya geldi. İrtibat istasyonunda iki gri banka çantası kayıptı. Kasadaki 2000 dolar civarındaki nakit de kayıptı. İstasyonun arka bölgesine dağılmış kağıtlar olduğundan, faks makinesinin alıcı kablosunun sarkmış olduğundan dolayı iletişim istasyonun içerisinde bir boğuşma yaşandığını anlamışlardı. Ofisin zemininde, tavanda ve tezgahta kan vardı. Sandalyenin kol dayanağı kırık, ofisin zeminindeki sandalyenin plastik parçaları parçalara ayrılmıştı. Carrie'nin yanında oyulmuş bir kaya parçası vardı. Bu oyulmuş kaya parçası zaten ofisin içerisindeydi. Ama ekipler geri kalan parçayı bulamadılar. Onun bedeninin yanında yerde bir paket sigara, bir de kırık bir kol saati vardı. Yetkililer o gün orada olan herkesle konuştular. Parkın içerisinde kamp yapan bir çift vardı. Bu çift ekiplere öğleden sonra saat 1:30 civarında iletişim istasyonu dışarısında bir araba gördüklerini anlattı. Bir kampçı saat 13:52 civarında Carrie'yi iletişim istasyonunda gördüğünü anlattı. Yetkililer Carrie'nin sevgilisine yazmış olduğu bir mektup buldular. Üzerinde tarih ve saat vardı. Saat öğleden sonra 2 idi. Yetkililer onun öğleden sonra 2 ile 2:30 arasında saldırıya uğramış olduğunu düşünüyorlardı. Yalnızca dakikalar içerisinde her şey olmuş ve bitmişti. Parkın içerisinde kamp yapan çift, iki kapılı bir aracın orada olduğunu gördüklerini anlattı. Araba kahverengi vinil tavanlı büyük beyaz bir arabaydı. Saat 2:30'dan hemen önce kamp alanının önünden geçiyordu. Çok hızlıydı.
Carrie'nin ölümü bir cinayet olarak değerlendirildi. Otopsi ölüm sebebinin künt kuvvet travması sonucu olduğunu, kafasında çok sayıda travmatik yaralanma olduğunu belirledi. Carrie'nin kafasına en az 5 kez vurulmuştu. Ancak patolog vurulma sayısının bundan daha fazla olabileceğini düşünüyordu. Patolog, Carrie'nin kafasına alınan darbelerin büyük bir güçle meydana geldiğini belirledi. İstasyonda üzerinde Buffalo ve Eyalet Parkı yazısı olan düz, kırmızımsı renkli bir kaya kayıptı. Bu kaya daha sonra bir derede bulundu. Patolog, o kayanın Carrie'nin kafa travmasına sebep olan kaya olduğunu düşünüyordu. Bu kayanın bir kısmı ofisteki Carrie'nin cesedinin yanında bulunmuştu. Yetkililer irtibat istasyonundan DNA örnekleri aldı. Tüm kan lekeleri Carrie'nin DNA'sıyla uyumluydu. Carrie'nin bedeninin yakında bulunan kırık kol saatinde 3 veya daha fazla insanın DNA'sını içeren birden fazla DNA karışımı profili mevcuttu. Saatteki bilinmeyen DNA örnekleriyle eşleşen bir profil ya da bir isim bulunamadı. Minnesota Adli Veri Tabanı ve diğer birçok DNA örneği veri tabanlarında eşleşme olmadı. Dava zamanla soğumaya bırakıldı. Sonraki yıllarda DNA teknikleri gelişti. Kol saatin üzerine bulunan DNA'ya birden fazla kez bakıldı. Yeni tekniklerin bir sonucu olarak daha temiz bir karışım elde edildi. Bu sayede polisler de Nisan 2007'de Minnesota DNA veri tabanlarında daha fazla araştırma yapma imkanı buldular. Ayrıca çevre eyaletlerdeki veri tabanlarında da aramalar yapıldı. Sonunda Güney Dakota eyaleti olası bir eşleşme buldu. Adı Randy Leroy Swaney'di. Randy o günlerde Güney Dakota'da cezaevindeydi. Yetkililer ondan yeni bir DNA örneği aldılar. Saatte bulunan DNA karışımlarından herhangi birine katkıda bulunabilecek birinin elenmesinin mümkün olmadığı açıklandı. Daha sonraki incelemeler eşi Dan'ın o saatteki bazı DNA karışımlarına katkıda bulunmuş olabileceğini belirledi. Soruşturmada daha önce Randy'nin adı geçmemişti. O gün parkta bulunan ziyaretçilerden birisi değildi. Carrie ile arasında bilinen herhangi bir bağ yoktu. Bu yüzden polisin saatten alınan DNA karışımından daha fazla kanıta ihtiyacı vardı. Randy'nin parmak ve avuç izi izleri temas istasyonunda bulunan gizli parmak izleriyle kıyaslandı. İstasyondaki tezgahta bulunan iki avuç izinin Randy'ninki olduğu açıklandı. Onun sağ avuç izi, sol avuç izi ve sol baş parmak izi 2001 tarihli bir raporda mevcuttu. El ilanları Carrie'nin bedeninin yanındaki temas istasyonu zeminine dağılmış bir halde bulundu. Yetkililer Randy'nin eşi olan Dan'la bir araya geldi. Onun Carrie'nin öldürüldüğü günde ne yaptığını merak ediyorlardı. Polis, Dan'ın o gün iş yerinde olduğunu doğruladı. Ancak soruşturmada onlara yardımcı olmasını bekliyorlardı.
Dan, polislerin kiraladığı bir depoyu aramalarına izin verdi. Polis, soruşturmaya yardımcı olabilecek bazı aile fotoğrafları buldu. Randy bazı fotoğraflarda kol saati takıyordu. Taktığı kol saati o gün istasyonda bulunan kol saatinin aynısıydı. Ayrıca içtiği sigarada o gün bulunan sigarayla aynıydı. Randy'nin kahverengi vinil tavanlı krem renkli 84 model bir aracı vardı. Onu sürerken gösterilen bazı fotoğraflar mevcuttu. Yetkililer Dan'le konuştuktan sonra Dan'den cezaevi telefonuyla Randy ile konuşmasını istediler. Bu çağrı kayıt altına alındı. Dan, Randy'ye Carrie cinayetine karışıp karışmadığını sordu. Mayıs 2001'de arabasının aldığı hasarı anlatmasını istedi. Ancak Randy bu yemi yutmadı. Dan'e olaya karışmadığını, o gün eyalet parkına gitmediğini söyledi. 2007'de jüri Randy'yi cinayetle suçladı. İddianamede 3 adet birinci derece cinayet, 4 adet ikinci derece cinayet yer alıyordu. Randy suçunu kabul etmedi. Savcılık, Carrie'nin park ofisindeki bir hırsızlık esnasında Randy tarafından öldürüldüğünü iddia ediyordu. O gün içeriye girip kasadan para aldığında irtibat istasyonunun boş olduğunu düşündü. Ancak orada Carrie vardı. Carrie ile yüz yüze geldi. Carrie'nin muhtemelen burnuna vurdu. Kasayı açması için onu arka odaya doğru sürükledi. Onu sürüklerken boynuna baskı uyguladı, üst kısmıyla kolyesinin bağ olarak kullanıldığını düşünüyorlardı. Randy parayı kasadan alır almaz Carrie'nin kimliği tespit edilmesin diye oymalı taşla onun kafasına birden fazla kez vurdu. Savcılık, irtibat istasyonda bulunan DNA ve baskılı delillerle alakalı ifade veren bazı tanıkları çağırdı. Parktaki çalışanlardan biri, Carrie'nin öldürülmesinden yalnızca 4 gün önce bazı ilanların ofiste sergilendiğine dair ifade verdi. Randy'nin kendi ailesinin üyeleri onun o marka sigara içtiğini, sıklıkla o kol saatini taktığını, 2001'de o arabayla gezindiğini ifade ettiler. Jüri iki mahkumun ifadesini dinledi. İçlerinden biri Randy'nin o eyalet parkına aşina olduğunu, saatini Carrie'nin öldüğü yerde unuttuğunu bilen bir mahkumdu. İkinci mahkumsa polisin Carrie'nin cinayetiyle ilgili olarak Randy ile konuşmasının ardından Randy'nin kendisine "Bu sefer beni yakaladılar, öleceğim" dediğini iddia etti. Savunma, Randy'nin o gün parkta olmadığını, Carrie'yi öldürmediğini iddia etti. Randy kendi duruşmasında ifade verdi. O gün yani 20 Mayıs'ta arabasını kullandığını ama Güney Dakota'daki başka bir yere gittiğini anlattı. İddiasına göre o günü balık tutarak geçirdi. Randy mahkemede o gün yalnız olduğunu anlattı. Eve giderken arabasını bir ağaç kütüğüne çarptığını, bunun da arabasına zarar verdiğini anlattı. Randy ilk anlarda o eyalet parkına hiçbir zaman gitmediğini söylemişti. Ama bir noktada kamp ücretlerini sormak için oraya gittiğini itiraf etti. Ama yine de Mayıs 2001'de orada olmadığını söylüyordu.
İddia makamı eğer Mayıs ayında oraya gitmemişse o tarihli broşürde parmak izi ve avuç izlerinin nasıl bulunduğunu açıklamasını istediler. Mahkeme orada çalışan bir görevlinin bu ilanları Carrie'nin öldürülmesinden yalnızca 4 gün önce dağıttığını biliyordu. Randy herhangi bir açıklama yapamadı. Savunma, mahkumların yalan söylediğini iddia etti. Mahkemeye mahkumlardan birisinin ifadesindeki tutarsızlıklar onun cezaevi faresi olarak bilindiği yönünde bazı kanıtlar sunuldu. Savunma adına ifade vermeye çağrıldı. Randy'nin yetkililerle konuştuktan sonra bu sefer beni yakaladılar, öleceğim demediğini iddia etti. Savunma ise Carrie'nin cinayetinden başka bir adamın sorumlu olabileceğini savunuyordu. Adı Anthony Flowers'tı. Anthony, Güney Dakota'daki cezaevinden kaçan 1 Mayıs 2001'den 1 Haziran 2001'e kadar kaçak olan firari bir mahkumdu. Stephen Layton adındaki bir mahkum, Randy'nin duruşmasında Anthony'nin kendisine Carrie'yi öldürdüğünü itiraf ettiğini, o gün onunla beraber olduğunu anlattığını ifade etti. Ama savcılık bu adamın cinayetten sorumlu olmadığını düşünüyordu. Çünkü bu durum onun farklı bir cezaevine taşınmasına gerek kalmayacağı anlamına geliyordu. Jüri 6 saat boyunca müzakere etti. Randy 3 adet birinci derece cinayet, 4 adet ikinci derece cinayetten suçlu buldular. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu ceza aldı. Randy ceza duruşmasında Carrie'nin ailesine seslendi. Onlara masum olduğunu söyledi. Carrie'nin ailesine dışarılarda bir yerlerde bir katilin olduğunu ifade etti.
Reynolds nearly 16 years ago will undergo a mental health evaluation in his effort to get his sentence shortened.
21 Ocak 2005'te 16 yaşındaki Adrianne Reynolds, dostları Cory ve Sarah ile beraber öğle yemeği yemek için evinden ayrıldı. Adrianne yalnızca 6 aydır Illinois'da yaşıyordu. Cory ve Sarah ile Illinois'a geldiği ilk günden beri yakın dostlardı. Adrianne bir sonraki gün çalıştığı iş yerine gelmeyince babası epey bir endişelendi. Adrianne'ın çözmeye çalıştığı bazı sorunları vardı ama daha önce kaybolduğu hiç görülmemişti. Adrianne Reynolds kimdi? Adrianne, 12 Eylül 1988'de El Dorado'da bekar bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Adrianne, Tony Reynolds tarafından evlat edinildi. Üvey babası Tony yeniden evlendi ve Illinois'a taşındı. Okul hayatı pek iyi değildi. 16 yaşındaydı ancak henüz bir liseyi kazanamamıştı. Okuldan nefret ediyordu. Belli bir zaman annesiyle beraber yaşadı. Daha sonra annesi onu hizaya getirmek için babasının yanına gönderdi. Cesur ve hayat dolu bir kız olarak tanımlanıyordu. Şarkı söylemeyi severdi. Oldukça yetenekliydi.
Kaybolduğu dönemde Birleşik Devletler Deniz Kuvvetleri'ne katılmak istiyordu. Artık babasıyla beraber Illinois'da yaşıyordu. Hayatını yeniden rayına oturtmaya çalışıyordu. Sarah ve Cory ile sosyal yardım programında tanıştı. Cory, onu ilk gördüğü andan itibaren Sarah'ya aşıktı. Sarah Kolb, 23 Nisan 1988'de dünyaya geldi. Ailesiyle beraber Illinois'da yaşıyordu. Güzel ve popülerdi. Siyah elbiseler, serseri bir gotik tarzı, birden fazla yüz piercingi ve de soğuk bir tavrı vardı. Cory ise 1987'de dünyaya geldi. Utangaç ve yumuşak dilli birisi olarak biliniyordu. Cory, yanında gerçekten kendisi olabileceği tek insanın Sarah olduğunu söylüyordu. İlk günlerde romantik bir ilişki içerisine girdiler. Ancak Sarah daha sonra ilişkilerini bitirdi. Sarah'nın yeni bir sevgilisi vardı. Buna rağmen Cory, ona olan ölümsüz sevgisini beslemeye devam etti. Sarah'nın en iyi arkadaşı oldu. Beraber müzik dinler, ot içer, sık sık dersleri atlatırlardı. Ayrılmazlardı. Sonra Adrianne da onlara katılmaya başladı. Sarah ortamda ilgi odağı olmayı isteyen kıskanç birisiydi. Cory'nin ona aşık olduğunu biliyordu. Cory ile çok yakınken birçok sevgili yaptı. Adrianne ve Sarah'yı Cory tanıştırdı. Ancak daha sonra Sarah, Adrianne'a Cory'den daha fazla ilgi göstermeye başladı. Bu andan sonra Cory onları kıskandı. Sarah ise yine umursamıyordu. Adrianne'la romantik bir ilişki içerisine girdi. Romantik bir ilişki yaşamalarına karşın Sarah ve Adrianne bir çift olmalılar. Zaten Sarah'nın hala bir sevgilisi vardı. Aynı zamanda ona delicesine aşık olan en iyi arkadaşı Cory vardı. Adrianne da başka insanlarla görüşüyordu. Erkeklerle çıkıyordu. Onları tanıyanların anlattığına göre Sarah, herkesin kendisine aşık olmasını isteyen tuhaf bir tipti. Adrianne'ın bir erkekle sevgili olduğunu öğrendiğinde onu epey bir kıskanmaya başladı. Bir noktada Adrianne, Cory'e çıkma teklifi etti. 2004'ün Aralık ayında Sarah ve Adrianne hararetli bir tartışma içerisine girdi. Sarah, Cory'yi şiddetle koruyordu. Onu Adrianne'la paylaşmaya niyeti yoktu. Bu kavganın ardından Sarah, Adrianne'ı tamamen sildi. Ona küfürler, hakaretler etti. Ona gözdağı verdi. Adrianne ise çaresizce Sarah ve Cory ile olan dostluğunu devam ettirmeye çalışıyordu. Sadece 1,5 ay sonra Sarah nihayet sakinleşmiş gibi görünüyordu. Tüm kavgalarına karşın Cory, Adrianne ve Sarah yeniden bir araya geldi. Grupça bir yemeğe çıkmaya karar verdiler. Yemeğe Sarah'nın sevgilisi de davetliydi. Adrianne dostlarıyla arasını düzeltecek olmaktan dolayı heyecan duyuyordu. Ama bu yemeğe gittikten sadece bir gün sonra Adrianne'ın babası kızının kayıp olduğunu bildirdi. Tanıklar Adrianne'ın Sarah ve Cory ile beraber olduğunu söylüyorlardı. Hatta bazıları o günkü yemekte grup arasında kavga çıktığını iddia ettiler.
Ekipler hemen Cory, Sarah ve de Sarah'nın sevgilisiyle bir araya geldi. Sarah o gün yemekte kavga ettiklerini doğruladı. Adrianne bir erkek hakkında bazı yorumlar yapmış ve de Sarah buna çok fazla sinirlenmişti. Sonra ikili birbirine girdi. Birbirine yumruk attılar. Cory ise farklı bir hikaye anlattı. Ona göre Sarah ve Adrianne biraz tartışmış, sonra öğle yemeğinde barışmışlardı. Öğle yemeğinden sonra Adrianne McDonald's'a gitmek istediğini söyledi. Adrian'ı McDonald's'a bıraktılar ve daha sonra onu görmediler. Ancak Sarah, Adrian'a yumruk attığını kabul etmişti. Hatta ona sırtından vurduğunu bile söylüyordu. Kaybolduktan 3 gün sonra Cory ve Sarah karakola geldiler. Cory baskı altındaydı. O gün günler önce anlattığından farklı bir hikaye anlattı. Cory, yemeğe gittiğimizde birbirlerini sallamaya başladılar. Sonra Adrianne Sarah'nın burnuna vurdu. Sarah'nın burnu kanamaya başladı. Sarah o ışımla arabasına gitti ve de bir tahta kapıp alana tekrardan geri geldi. Tahtayla Adrian'a vurdu. Hatta birkaç kez vurdu. Sonra güreşmeye başladılar. Sarah Adrian'ın tepesindeydi. Onu boğuyordu. İkili bir zaman sonra ayrıldı. Adrianne kötü bir haldeydi. Cory onu arabaya götürdüğünde ölmesine dakikalar kalmıştı. Cory daha sonra Sarah'nın aracından indiklerini ve de sigara içtiklerini anlattı. Tüm bunlar güpegündüz bir öğle yemeği sırasında bir restoranda yaşanmıştı. Onlar kavga ederken tam olarak ne olduğunu anlayacak kadar yakın olan birkaç görgü tanığı vardı. Onlar yalnızca iki gencin kavga ettiğini düşünüyorlardı. Bu kavganın ölümle sonuçlanacağını düşünememişlerdi. Cory ve Sarah, Adrian'ı arabanın bagajına koydular. Sonra da Sarah'nın büyük anne ve büyük babasının 100 kilometre uzaktaki çiftliğine sürdüler. Cory oraya vardığında üzerine benzin döküp ateşe vermeyi teklif etti. Sonra benzini muşambaya döktü, bir çakmak çıkardı, çakmağını kullandı ve yaktı. Sonra Cory ve Sarah öylece bekledi. Sarah başını Cory'nin omzuna koydu. İkisi sarıldı ve oturdu. Öylece vücudun yanmasını seyretti. Cory, vücudun tamamen yanacağına inandıklarını ancak yeterince hızla yanmadığından endişelenmeye başladıklarını anlattı. Cory, Sarah, cesedi oradan çıkarmamız gerektiğine karar verdi. Bana cesedi parçalamamız gerekiyor dedi. Benden aynen bunu istedi. Ancak ben bunu yapmadım. Sonra Nathan adındaki başka bir genci aradık. Nathan bu tür konulara ilgiliydi. Sık sık hayvan keser, hayvan öldürürdü. Bir sonraki gün Nathan onu gömdüğümüz yere geldi ve de bir testereyle Adrian'ı parçaladı. Cory daha sonra ekipleri o alana götürdü. Adrian'ın başı ve kolları plastik bir torbaya sarılıydı. Rock Island'daki bir bölgede rögar kapağının hemen altındaydı. Gövdesi ve bacakları Sarah'nın büyük anne ve büyük babasının çiftliğinin yanındaki ormandaydı.
Ölüm sebebi kesin olarak belirlenemedi. Ancak Corey'nin anlattığı gibi boğulmaya dair bazı emareler vardı. Cory daha sonra ölüme katılmadığını, sadece cansız bedeni saklamaya yardım ettiğini anlattı. Adrian'ın kalıntıları bulunduktan sonra 16 yaşındaki Sarah ve de 17 yaşındaki Cory tutuklandı. Birinci derece cinayetle ve de cinayeti gizlemekle suçlandı. 16 yaşındaki Nathan ise cinayeti gizlemekle suçlandı. Cory ve Sarah masum olduğunu iddia etti. Nathan ise suçunu kabul etti. 5 yıl ceza aldı. Sarah Kolb 2005'in sonbaharında yargılandı. 2 hafta sonra jüri kararını açıkladı. Sarah duruşma boyunca Adrian öldüğünde orada olduğunu iddia etti. Ancak ona saldıranın Cory olduğunu söylüyordu. Kızdığını ve de Adrian'a saldırdığını, onu bir kemerle boğduğunu anlattı. Sarah ise sadece korkmuş ve de olayı örtbas etmesine yardım etmişti. Cory ise aksini iddia etti. Adrian'ı kemerle boğanın Sarah olduğunu ifade etti. İddia makamı ölüme giden haftalarda Sarah'nın Adrian hakkında kötü yorumlar yaptığını anlatan birkaç tanık getirdi. Sarah'nın birkaç kişiye Adrian'ı öldürmek istediğini söylediğini iddia ettiler. Ancak bu tehditleri kimse ciddiye almamıştı. Sarah, Adrian'ın ölümünden yalnızca birkaç saat önce onu öldürmek istediğini günlüğüne yazmıştı. Jüri müzakereye gittiğinde çoğu insan hızlı bir karar bekliyordu. Ancak hiç de öyle olmadı. Uzun bir zaman sonra jüri herhangi bir karara varamadıklarını açıkladı. 11 jüri üyesi Sarah'nın suçlu olduğunu düşünüyordu. Ama biri inanmadı. Cory daha sonra mahkemeye çıktı. Kendisine yöneltilen tüm suçlamaları kabul etti. 10 Temmuz 2006'da ölümden 40 yıl, bedeni gizlemekten de 5 yıl ceza aldı. Chester'daki bir cezaevine yollandı. Sarah Kolb aynı yıl tekrardan mahkemeye çıktı. Bu kez jüri onun tüm suçlamalardan oy birliğiyle mahkum edilmesine karar verdi. Ölümden 48 yıl, bedeni saklamaktan da 5 yıl olmak üzere 53 yıl ceza aldı. Cezaevindeyken Sarah'nın görünüşü çok erkeksi bir şekil aldı. Artık Harley Quinn olarak biliniyordu. Bu arada kasap Nathan ise 2008 yılında serbest bırakıldı. Şu an 30'lu yaşlarında olan Sarah şöyle diyordu. O günlerde bir çocuktum. Adaletten tek istediğim beni o çocuk gibi yargılamasıydı. Adrian'ın ailesine şöyle dedim. Eğer ona hayatımı verebilseydim verirdim. Üzgünüm. Bir fark yaratmayacağını biliyorum. Beni asla affetmeyeceğinizi biliyorum. Bunu asla istemiyorum. Çünkü bunu hak etmiyorum. Sarah şu anda cezaevinde kalmaya devam ediyor. Muhtemelen şu anda erkek tesisinde kalıyor. 60 yaşına geldiğinde muhtemelen serbest kalacak.